Otomotiv Öğretmeni kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin beş model efsane, benim en çok sevdiğim makinalardan biri Infiniti F X otuz beş çekeceğiz. Detaylarından bahsedeceğim size. Şöyle bir aracı gezdireyim. Etrafına bir baktırayım sizlere. Abi duruşu on numara. Baba yiğit, yapılı. Hani hakikaten böyle kaslı bir araba. Ben çok çok ama çok beğeniyorum. Şu öndeki Infiniti ambleminin üzerindeki şu detayları falan, kabartmalar falan, hani hakikaten aracın ruhunu yansıtıyor. Aracımız üç bin beş yüz motor, benzinli, iki bin beş model, iki yüz seksen beygir güce, üç yüz seksen Newton metre torka sahip. Efsane ötesi. Ya şu arka iniş hatları, hani bakın şöyle tam olarak size göstereyim. Şu hat var ya, şuradaki böyle şişkinlik, şurası falan harika, mükemmel bir araba. Yani seviyorum, bilmiyorum ben bu arabanın duruşunu. Aracını verdiği için buradan Tevhid ablama da çok çok teşekkür ediyorum. Aracın jantları iki yüz beş altmış beş yirmi idi. Lastik ve jant ebatları diye bir hatırlıyorum. iki yüz beş elli yirmi, yirmi inç, yirmi inç lastiklerimiz var.
Şöyle. Aracın hattı zaten çok belirgin. Kenar yapısı şöyle kenardan göstereyim. Gayet düzgün. Böyle çok fazla çizgi yok. Sadece şu şuradaki çizgi bakın önden başlıyor. Ön far üstünden başlıyor. Arkada birleşip Infiniti ambleminin üzerinde şöyle bir kabarıklık ve tekrar ön fara doğru gidiyor. Dedik üç bin beş yüz motor, L P G takılı, Prins L P G takılı araçta diyebiliyorum. Atiker'de olabilir. Tam e, detayına bakmadım, hakim değilim, kusura bakmayın. Şu krom detaylar efsane. Krom detaylar efsane. Yine farlarımız, stoplarımız L E D stop, iki bin beş model olmasına rağmen efsane bir motor sesi var. Harikulade bir motor sesi var. En sevmediğim yan bagajı oldu. dört yüz on litre hacme sahip. Araçta L P G olduğu için de e, stepnemiz yukarıda duruyor haliyle. Sonra bahsedeceğimiz detaylar. Sunroof mevcut araçta. beş ileri tam otomatik. beş ileri tam otomatik vitese sahip. Yine ön tarafta mercekli farlarımız mevcut. Sis farlarımız mevcut. Yani şu hat, şu duruş önden de çok babayit, arkadan da çok babayit bir makina. Sonra gelelim şöyle ön tampondaki bu öndeki kabarıklığı şurayı görebiliyorsunuz. Ben şöyle parmağımla göstereyim. Şurayı şöyle görebiliyorsunuz. Hani hakikaten araca ekstra bir hacim katıyor. Ama ben bu aracın en çok bu kompakt S U V tarzı inişleri olur ya. Misal R S yedinin arka kısmı da cam kısmı da şöyle hafif iniş olur ya. Çok sert değil. Gayet yumuşak ve bagaj kapağının uç kısmında da şişkin bir şekilde, şurayı da bak şöyle tarif ediyorum. Burası da hafif böyle şişkin, şurada şişkinlik var. Yine araca enfes bir duruş katıyor bence. Evet, aracın parklarını falan açtım. Ya şu ledlerin duruşuna falan bir bakar mısınız? Hani iki bin beş model olmasına rağmen hani hakikaten detaylar çok iyi. Öyle parklarımız açık, önden duruşunu da göstereyim. Mercekli farlarımız mevcut dedik.
Xenon farlar. Evet, araçta anahtarsız giriş mevcut. Şurada tuşumuz var. Kilitledik. Tekrar bastığımızda açıldı ve içerisine girdik. Parklar açık. Hemen parkları kapatıyoruz. Koldan yine park kontrollerimiz. Ya ne istiyorsanız var. Elektrikli koltuk, elektrikli direksiyon, ee, anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma var. Yani iki bin beş model bir arabada iki bin on sekiz iki bin yirmi model olmayan, e, model araçlarda olmayan özellikler bu araçta mevcut. Bose ses sistemi var. Koltuklar ısıtmalı, büyük ihtimal soğutma da mevcut diye düşünüyorum. Şöyle burada bir ekranımız var. Infiniti amblemli bir nazarlığımız mevcut. Ee, double ekranımız var. Klima kontrollerini buradan yapıyoruz. Anahtarsız çalıştırma mevcut. Anahtar mesela cebimde. Kontağı şu şekilde çevirdik ve kontak açılıyor. Sonra fonksiyonel direksiyonumuz mevcut. Hız kontrollerimiz, işte müzik kontrollerimizi falan buradan ayarlayabiliyoruz. Yine kademeli farlarımız mevcut. Şu alt kısımda şöyle göstereyim. Şu alt kısımda şerit takip mi var? Bana mı öyle geliyor? Ee, Snow Mode kontrolü için tuşlarımız mevcut. Yine şu kısımda e, far yüksekliğimiz, kadran ve iç ambiyans ışıklarının kontrolünü yapacağımız tuşlarımız mevcut. Şöyle burada yine beş ileri otomatik vites dedik. Sonrasında koltuk ısıtma soğutmalarımızın tuşları mevcut. Burada da tabii ki de Infiniti amblemli saatimiz mevcut. İç aksama gelelim, şöyle bir bahsedelim. Gayet şöyle ayarlayayım. Şuralar gayet yumuşak deriye sahip. Bir hafif kabarmalar olmuş. O da büyük ihtimal sıcaktan diye düşünüyorum. Ama yani efsane duruyor, on numara duruyor. Kesinlikle göze batacak bir tarafı yok. Yine sunroofumuz mevcut araçta. Koltuklara baktığımız takdirde koltuklarımız delikli. Koltuklarımız delikli, ısıtmalı. Soğutma var mı yok mu bilmiyorum. Var ise e, eklerim video içerisine. Yine burada efsane bir Infiniti amblemimiz mevcut.
Şurada yine bel desteği ayarlamalarımız. Burada bir haznemiz mevcut.
İyi olmuş.
Yine şurada hafızalı koltuk ayarımız, ayarlarımız mevcut. Sonra arka kapıya gelelim. Hemen şöyle kapımızı bir açalım. Kapıları açtık. Burada benim malzemelerim var. Yine şu arka iç aksamlar bakıyorum. Deri güzel, yumuşak. Çok sert değil. Çok yumuşak da değil. Şu kısımlar gayet yumuşak ve güzel. Şu alt kısımlar, sadece şu alt kısımlarda ben sertlik gördüm hani arabada. Yani şu kısımlarda klasik zaten şeyle. Yani şuradaki bakın krom ayaklıkların olduğu yerdeki şeyler bile hala sökülmemiş. Yine arka koltuklarımız da deri koltuklar ve şöyle göstereyim size. Bakın burada arkadan müzik sesi ayarı, radyo ayarı ve D V D alıcımız mevcut. Şurada on iki volt şarj çıkışımız, elektrik çıkışımız mevcut. Yani şu detay mükemmel bir detay arkadaşlar. Çoğu arabada yok. Yine koltuklar falan hani hakikaten çok diri ve harika düzeyde diyebilirim. Yani çatlak vesaire yırtık kesinlikle mevcut değil. Şöyle yukarıya da bakarsak büyük ihtimal burada ekran var. Şu D V D'ye, alt taraftaki D V D'ye bağlı bir ekran mevcut. Kapı sesleri tak tak çok güzel. Burada aynada da cam yansımamızda da kendimizi gördük. Yani açılış, kapanış, löp. Enfes olan da bu zaten. Yine jantlar zaten araca efsane bir duruş katmış. Hani şu kesik kesik, biraz çıkıntılı, hafif. Şimdi şuralar böyle dik geliyor. Sonrasında şuradaki kesiklik. Şöyle uzaktan baktığımız takdirde, yandan baktığımız takdirde hafif offsetli olduğunu, offsetli gibi görünüyor. Şöyle size kısa bir motor sesini dinlettireyim. Kısa bir sürüş dinamiklerinden bahsedelim. Süspansiyonundan, şanzımanından. Ben buraya gelirken yine ağır hızlarda, çok yavaş hızlarda geldim. Kesinlikle yormadık aracımızı. Hani sonuçta emanet araç. Ve şanzıman geçişlerimiz falan on numara. üç bin beş yüz Bayanlar baylar, sevgili arkadaşlar, Otomotiv Öğretmeni kanalına hepiniz hoş geldiniz. Infiniti kısa bir test sürüşü videosu çekimi yapıyoruz. Tabii ki ilk önce emniyet kemerimizi takıyoruz ve bu efsane makinenin marşına bastık. Kayıttayız. Şöyle aracımız ayağımıza el frende, vitesimizi neye takıyoruz? El frenimizi boşa aldık, bıraktık ve yavaş yavaş çıkış yapalım. Dediğim gibi efsane ötesi bir makina. üç bin beş yüz motora sahip. Şöyle dikkatli bir şekilde çıkalım. Yani ön taraf hakikaten böyle bayağı uzun ve heybetli durduğu için görme ihtimalim düşük. Zaten gaza hafif bir dokunmayla, çok hafif bir dokunmayla şöyle hafif bir yokuş çıkalım ki o torku üç yüz seksen Newton metre torku hissedelim. Ya motor sesi hani arabayı sürerken mesela bakın şu anda bin sekiz yüz devirlerdeyim ama hörül hörül geliyor. Süspansiyon beklediğim gibi değil. Süspansiyonu çok sert geldi yani bana. Çok sert değil aslında ama jiplere göre, S U V araçlara göre biraz sert geldi süspansiyon sistemi, öyle söyleyeyim. Sürüşü, direksiyonun ağırlığı, aracın size verdiği, hani sürerkenki verdiği o e, güven duygusu hakikaten harika. Mükemmel. Yine dedik direksiyonumuz falan da deri dedik zaten. İç detaylarından kısa bir videoyla bahsettik. Göremiyorum resmen ya dönüşlerde önümü. Hani Tevhid ablanın koltuk pozisyonunda hani bozmak istemiyorum koltuk ayarını. Hafızasını oynamak istemiyorum. Frenimiz gayet güzel. <clears throat> Çok sert değil. Vites geçişleri on numara. Herhangi bir sıkıntı, problem yok. Hani yüklenmiyoruz zaten, hani dediğimiz gibi otomatik vites. Çok hafif bir şöyle bir sallama var ama gayet güzel. Koltuklar güzel sarıyor. Deri koltuklar. Kesinlikle çok güzel. Hani sizi sarıyor. Ee, şu bakış açısı, aynaların bakış açısı falan on numara. Görüş açınız çok güzel. <clears throat> Gayet önümüzde şöyle kocaman bir görüş açısı var. Dediğim gibi böyle yavaş yavaş. Kilometresi çok iyi aracın. Ee, yüz kırk iki nokta iki yüz yirmi iki bin kilometrede. Gayet güzel, gayet iyi. Hiçbir sıkıntı, hiçbir problem yok. Şöyle kavşak dönüş noktasına geldik.
Ve dikkatli bir şekilde çıkışımızı yapıyoruz. Hafif bir iki bin devirde kalkışta hafif bir yüklenmede zaten sizi o güç arkaya yaslıyor böyle. <clears throat> İçeride kesinlikle trim ses yok. O konuda da çok sevdim, yani hoşuma gitti. Kesinlikle herhangi bir trim ses, herhangi bir şey yok. Hani klasik böyle kronik, ıı, sıkıntılar, problemler olur. O tarz şeyler kesinlikle yok. Dikiz aynamızda yine birçok ayar mevcut ama hani çok fazla detaya girmek istemiyorum. Kısa, öz muhabbet, kısa öz konulardan bahsetmek istiyorum. Yakıt tüketimini de e, araç sahibine, Tevhide ablaya soracağım. Ve ne kadar yaktığını, benzinde, L P G'de ne kadar yaktığını öğreneceğim. Bunları da burada şu anda alt kısımda nedir onun adı sizlere paylaşmış, belirtmiş olurum. Yani diyecek çok fazla bir şey var mı? Yok. Mükemmel. Bindiğiniz zaman size güven veriyor. Alınır mı? Alınır. Piyasasından da bir bahsedelim. Bunu da altta ben piyasasına bakacağım internetten. Ee, yaklaşık iki senedir falan kullanıyor diye biliyorum bunu araç sahibimiz. Ki o zamanki fiyatlarıyla şu zamanki fiyat arasında dağlar kadar fark var. İkinci el araç piyasası artıyor. Üçün, e, birinci el, yani birinci el de demeyeyim, sıfır araç fiyatları da maalesef çok çok yüksek fiyatlara çıktığı için arkadaşlar çok yaklaşmayın etrafıma. Koltuklar dediğim gibi gayet güzel. Direksiyon, e, şu iç aksam, Infiniti saatin olduğu yer ve şu görseller, e, iç ön göğüs gayet güzel yapılı. Hani aracın dışındaki heybet, aracın dışındaki o güven duygusu burada da kendisini kendini hissettiriyor. Yani basmıyorum emanet araç olduğu için ama hani hafif bir dokunmada sizi böyle bir pum pum arkaya atıyor ya. Yani o duygu güzel. Olası durumlarda yokuş yukarı çıkarken uzun yollarda araç sollamaya geçeceğiniz takdirde ki egzoz sesi zaten efsane, efsane, efsane. üç bin beş yüzün o üç bin beş yüz motorun verdiği efsane ses tek kelimeyle harika. Vites geçişleri abi hissettirmiyor ya. Kesinlikle vites geçişi ve vites düşüşleri kesinlikle kendini hissettirmiyor. Böyle camımı kapatayım, yansıma yapmasın.
Camı kapattım. Rüzgar sesi, araç sesi kesinlikle yok. Sadece böyle bu motorun hırıltısını duyuyorsun. Bu motorun hırıl hırıl etmesini duyuyorsun ki bu aracın cold start'ındaki motorun verdiği ses de efsane. Yani şu anda bir klimamı çalıştırayım. Ki klimayı da hani çok ufak bir denedim, klimasının soğutma kapasitesini hakikaten buz gibi ediyor. Çok kısa sürede buz gibi yapıyor içeriye. Yani şu an çalıştırdım, aradan on saniye geçti ve abi gaza dokununca direkt zaten vites kendini düşürüyor ve araba gitmek istiyor. Hani sür diyor ya, sür diyor, bas. Bas ve git diyor, kesinlikle efsane on numara. Geniş, ferah içi, gayet güzel. Yüksek olmasına rağmen arkadaki şaft tüneli olayı çok yüksek olmuş. Hani araç yüksek. Şaft tünelinin de yüksek olması benim için bir dezavantaj oldu. Arkada üç kişi kullanmak sıkıntı yaratabilir belki. O, terledik. Camı kapattığımız an zaten terliyoruz direkt. Arkamdaki F onda. Yani dikiz aynaların görüş açısı da çok güzel. Çok hoşuma gitti. Hani bilmiyorum nasıl bir teknoloji kullandılar, ne yaptılar. Çok net bir şekilde arka tarafımı da gayet rahat bir şekilde görüyorum. Kasislerde dediğim gibi hani herhangi bir sıkıntı, problem yok. Pıtır pıtır. Trim ses, trim ses yok araçta. Hani ben trim ses bulamadım, göremedim yani açıkçası. Çok hafif bir galiba şu sol önde, sol önde çok hafif bir trim sesi geliyor. Şöyle kavşaktan dönüş yapalım. Sonra aracın sahibine aracımızı teslim edelim. Tekrar teşekkür ediyorum ona, bana bu imkanı sağladığı için. Şuradan kavşaktan dönüşümüzü yapalım. Tabii camımızı açtığımız için klimamızı da kapatıyoruz arkadaşlar. Motor sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama bir araç ama e, ülkemizde Infiniti'nin piyasası diğer araçlara göre daha düşük olduğu için insanlar tereddüt ediyor. Ben de vaktiyle bu tereddüte kapılmıştım ama şu anda zaten büyük ihtimal piyasasına bakınca göreceğim. Alma şansım çok düşük olacak. Hani fiyatları çok çok artmıştır.
yüz elli bin lira, yüz elli bin T L civarındadır diye düşünüyorum. Şöyle sinyalimizi verdik. Dikkatli bir şekilde. Abicim sakin ol. Sakin ol. Yani döndüm ve aracın göstergesinde mil değerleri de var. Yani hem kilometre bölü saat hem mil olarak değerleri mevcut. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ben kendi fikirlerimi, düşüncelerimi sizlerle paylaştım. Kanala, kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.